Koçu Bey.
Evet arkadaşlar, e, an itibariyle Gordion
Koç Bey yine mi geliyor ya? Ulan
basesine geri geldik ve size tekrardan göstereyim. Bu arada Ragnarok nüfus zaten toplam dört kişiyiz Gordion'un e, basesinde. Ekstradan YouTube'a da içerik, içerik çıksın diye ikinci bir içerik olaraktan arkadaşlar burayı gösterelim sizlere. Gördüğünüz gibi dört kişiyiz. E, ve aynı şekilde Twitch'te yayınlarımıza devam ediyoruz. Ağaç slotu boş şu anda gördüğüm kadarıyla. Farm atmaya çalışsam bile gördüğünüz gibi istediğim gibi farm atarım gibi gözüküyor. Bu arada Kılıç Arslan yanımızda galiba. Ben bir Kılıç Arslan'a da uğrayayım.
T P'deki artı almak mantıklı mı peki?
Şu anda çarımızda bir şey yok zaten tanıtım amacında zaten.
Sen vereyim bana.
P K alanları tanıtmak için bu çarımızı yaptık.
Şey ya. E, ne adı? Large Play.
Aynen reis, bakalım.
Bulabiliyorsan al.
P K alanlarını tanıtmak için böyle bir şey yaptık.
beş var mı ya?
Ee, ve gördüğünüz gibi Gordion'un evet üç kişi kaldık arkadaşlar. Ben de çıkarsam iki kişi kalacak şu anda Gordion'un basisinde arkadaşlarımız.
Abi uzaktan at.
Ve Jantiset ve işte şu anda gördüğünüz gibi Farmer arkadaşlarımız işlevine devam ediyor. Bu arkadaşımız altmış yedi levelmiş. Büyük ihtimal zor keseriz bu arkadaşımızı.
Gördüğüm sana.
Ee, lakin şu anda görüyorsunuz arkadaşlar üç kişi, yani birçok parti var arkadaşlar.
Gördüğüm Gel gel.
Pardon, birçok slot var basede. Ee, base farmını bilen arkadaşlarımız için. Bu arada Liot'umuzu alalım. Bakalım buradan bir buz kıtlamaya çalışacağız. Dikkat ettiyseniz zaten e, farm için girmediğim için üstümde Ibex pot, e, pardon Crisis potlarım var üzerimde. Bakalım hayırlısıyla devam ediyoruz.
Artık fenaleştim yani.
E, buralarda Gordion'un reklamını an
Dayı.
Bayağı
itibariyle yapmaya devam ediyoruz. Unutmayın.
Bayağı zorlanıyorum konuşurken.
E, Gordion gibi serverlar yakın bir süreç zarfında zaten şahlanabilir. Artık hani şahlanma evresine gir- girmesi gerekiyor.
Ne yapacağız?
Çünkü e, oyuncu, oyuncu, oyuncu kitlesinin bir kısmı zaten itemlerini bozmuş durumda arkadaşlar.
Kur'an çek, Kur'an çek, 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 çek.
Bu item bozma mu- muhabbetinden ötürü adamlar diyecek ki hani uy- uygun iteme, hani uygun paraya nasıl güzel item dizerim diyecekler.
Tamam ben çekeceğim. Benim arada
Atıyorum konuda eski sunuculara başlayacaklar adamlar gibi düşünün.
Oğlum oyuncu komple geliyor mu?
Geliyor vallahi billahi.
Ekran hayatına.
Şimdi gördüğünüz gibi Atroslar falan boşta. Ben gene yirmi beş N P'mi kıtladım.
Ben bu adama doğru gidiyorum. O adam kesiyor.
Rankta birinciyim.
O da savaşıyor.
Rankta şu anda birinci. Ba bas için geçerli mi etkinlik bilmiyorum ama
Neden çekmek En sevmediğim şey bu işte. Bu yüzden çekmek istemiyorum.
şu anda bir şu anlık rankımızda birinciyiz.
Çekmek
Bakalım hayırlısı, belki nasip olur da Switch bire falan gelir diyeceğim ama
Ne bileyim mageler geliyor ya.
Geçen
ee, bakalım.
bunlar var ya ya bak bazen
Rankımızda şu anlık birinciyiz yani, bakalım.
amına kodum salakları ya.
Bloodstone şekerler gördüğünüz gibi hepsi boş arkadaşlar.
Ben çekil soru. Deli oluyor. Oluyor.
YouTube'a da buradan
Tamam.
Sen hala bunu mu konuşuyorsun
selam olsun diyoruz.
Geldim.
ya?
İki arkadaşımız var gene. Yani bir human arkadaşımızla birlikte toplamda dört kişiyiz.
Lütfen.
Şu anda gördüğünüz gibi. Herkesi Gordion'a bekliyoruz. Bu tabii ki genellikle yayınlarımızı Gordion'u tanıtım amacında gerçekleştiriyoruz. Ve C Z'yi de göstereceğiz. Yeri gelecek. Adrian'ı göstermeye çalışacağım ama ve lakin büyük ihtimal Arif arkadaşımızın kar Karus çarı elli dokuzdu galiba.
Ama
Ka Karus e, Intpiri ile gireceğiz ve Base'yi de gene aynı şekilde tanıtmaya çalışacağız arkadaşlar.
T P var şimdi.
Kendisini, kendisine de gene bir sorayım.
araba geliyor Çekil bir araba oldu.
E, gün içerisinde veya işte yerine göre bakacağız. Andream'ı da tanıtacağız. Ve Gordion'da arkadaşlar gördüğünüz gibi Havunga slotları falan her şey böyle bomboş.
Sonra hayır adamlar geliyor çünkü sonra.
Slot almadan hiçbir yere gitme.
Sizleri de çağırıyoruz. Bu arada Last Lucky kırk dört bu arada gene aynı şekilde haritaya girdi. Toplamda benimle birlikte beş kişi olduk. Bu arada altmış yedi level otuz bir K N P kasmış arkadaşımız. Buradan tebrik ediyoruz.
Baksana.
Jantiset diye Jantiset kimdeymiş bu? Janti'yi kesmiştik galiba biz. Hmm, Shadow Wayne Okçu altmış sekiz level üç yedi yüz N P'si var. Neyse arkadaşlar.
Çektiler.
Kim bunlar?
Başlayıp başlamamak sizlere kalmış efendim.
Gördüm gördüm. Tut onu tut onu.
Gene aynı şekilde YouTube için herkese, herkes kendisine cici baksın.
Pandadayım.
Geceniz güzel olsun diyoruz YouTube için.
Çektim H S H S'nin canı çok az.
Twitch'te yayınımıza hız kesmeden devam ediyoruz.
Gel lazım.
Gene bizler de kendi
Tamam.
Bir F P S'ye vursaydın H S'nin canı
çapımızda pazar yapmaya devam edeceğiz ve aynı şekilde P K içeriklerimizi Twitch'te çıkartmaya devam edeceğiz arkadaşlar.
yemiş.
Geldim Ali.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle esen kalın efendim.
Ya kusura bakma ya. Kaldım.
Bir gün herkes Gordion'a başlayacak diye buradan dipnotumuzu geçelim.
Elinize sağlık. Ben yatıyorum o zaman.
Ben de
Klasik sloganımızı yapalım ve esen kalın, tatlı rüyalar şimdiden.
Hadi iyi geceler. Görüşürüz canım.
Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin arkadaşlar. Esen kalın.
İyi geceler.
Bugün yarın günlerden ne?
İyi geceler. Yarın Perşembe.
Perşembe mi?
Bu arada şuradan evet.
Ne için rahat
Esen kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.